Acele et. Burası. Planlar ve evraklar burada durur.
Ortada hiçbir şey yokken bu kadar tedbir neden anlamıyorum.
Bize soru sormamız için değil, itaat etmemiz için para veriyorlar.
Isabella tamam, buldum.
Nikola, birileri geliyor. Ne yapacağız?
Kapı neden açık?
Bilmem.
Kimse yok burada. Kapı açık kalmış herhalde. Hadi gidelim.
Kimsin sen? Ne işin var burada?
Şimdi size ilim erbabı olmaya geldim desem pek inanmayacaksınız. O yüzden sizinle bir işim var galiba.
Yakala! Ah!
Isabella.
Senin için öyle korktum ki. Harika dövüşüyorsun Nikolo. Bir sanatçı için fazla iyi.
Isabella. Muhafızlar kendine gelmeden hemen burayı terk et. Anahtarı da aldığın yere koy. Kimse senden şüphelenmesin, tamam mı?
Gidiyor musun yoksa?
Mecburum Isabella.
Bırakma beni burada. Aşık oldum sana, anlamıyor musun?
Isabella, ben de seni seviyorum. Hem de hayatını tehlikeye atamayacak kadar çok.
Yine gelecek misin?
Geleceğim.